Ya tek istediğim bir cevap ya. Bir cevap. Han. Han durur musun? Yaptım ya da yapmadım diyeceksin. Bu kadar.
İnci bak canım burnumda zaten. Bu saçmalıklarla uğraşamayacağım.
Ben senin peşinden geldim Han. Kimseye değil ben ne dersen de sana inanacağım. Ama tek istediğim beni cevapsız bırakma. Bir şey söyle bana. Uygar senin yüzünden mi gitti? Söyle.
Gitmesi gerektiği için gitti.
Tehdit mi ettin onu?
Sence?
Ya Esra böyle bir şeyi neden uydursun? Kız başından beri seni savunup dururken birdenbire şimdi...
Umurumda bile değil İnci.
Ben de mi umurunda değilim? Ya tek istediğim bir yanıt ya.
Gece sizin evinize geldi. Dedene evlendiğimizi söyleyecekti. Ben engel oldum. Tehditse evet tehdit ettim ama kılına bile zarar vermedim. Höt desem ağlayacaktı çünkü. Gerek yoktu. Hepsi bu.
Onu çöplüğe götürmem falan yalan mı?
Sen bana inanacak mısın? Yoksa başladığımız yere geri mi döneceğiz? Sen bunu bir düşün. Kararını bana bildirirsin. İzninle önemli bir işim var.
Mm-mm.
Allah'ım ya Rabbim Gülben bak son kez söylüyorum. Git şu perdeleri as dedim. Ben senin büyüğünüm.
Lütfen de asayım.
La havle ve la. Delirtme kız beni.
E iyi asmam o zaman.
İyi tamam. Ben de o zaman Han'a gider çevirdiğin o hatları söylerim.
Ne söyleyeceksin?
O kızı tehdit ettiğini işte. O İnci dedenin arkadaşı sırık olan.
Söyle. Han biliyor zaten radyo aradığımı. O kantoron var ya hemen gitmiş yetiştirmiş onu.
Bir dakika bir dakika sen nereye aradın?
Radyoyu aradım. Herkese rezil ettim onu. Sen bana aptal diyorsun ama bu sülüklü var ya senden çok daha gözü kara sabahçı çıktı. Abla sen var ya anca apartmana çıkıp bağırıp çağırıyorsun. Yaptığın tek şey bu. Ya ben?
Gülben! Gülben neredesin? Gülben!
Han, senin bu deli kardeşin var ya ne yaptı biliyor musun?
Abla bize izin verir misin?
Senin bu deli kardeşin var ya.
Abla lütfen diyorum.
Bu ne be? Bu ne Han? Ne diye soktun bunu eve? Bu uğursuz şeyi at gitsin şunu. Bir dakika bir dakika bu... Bu şey değil mi ya? Senin değil mi bu?
Abla çıkar mısın? Çıkar mısın dışarı lütfen? Lütfen diyorum. Bak şunlara. Bak. İkisi de sana ait bunların. Aradaki farkı görüyorsun değil mi? Bu sen değilsin Gülben. Yapma.
Hak etti. Yoksa anlamayacaktı.
Neyi anlamayacaktı?
Esat'la aramızdan çekilmesi gerektiğini.
Esas anlamayan sensin Gülben. Sizin aranız falan yok Esat'la, yok.
O kız var ya, Esat'la yan yana fotoğraf koymuş. Sırf ben göreyim de üzüleyim diye. Bana burada hesap soracağına niye ona gidip kızmıyorsun? Kardeşinin kalbini kırıyorlar. Niye onların tarafında duruyorsun? Niye?
Kim onlar Gülben?
Esra'yla İnci.
Bak. Bak Gülben. Canım benim. Bu yaptığın suç. İnsanları bu şekilde tehdit edemezsin. Böyle şeyler yollayamazsın. Bu var ya polise kadar gider. Sen kendin tehlikeye atarsın. Ondan sonra ben bile koruyamam seni, anlıyor musun?
Önemli değil. Esat beni korur. Korur.
Bana başka çare bırakmadın.
Ne? Ne? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ver şu telefonumu Han. Telefonum benim telefonum, geri ver. Versene telefonumu. Benim telefonumu niye alıyorsun?
Ne oluyor burada? Beni bağırıyorsunuz? Ne oluyor?
Telefonumu aldı, vermiyor geri.
Çok üzgünüm ama bu bir süre bende kalacak.
Han, bak beni zorlama. Yoksa ben de senin hiç hoşlanmadığın bir şey yaparım. Zor durumda kalırsın.
Şu hayatta hiçbir şey ama hiçbir şey senin iyiliğinden önemli değil. Yap ne yapacaksan.
Bir dakika, bir dakika. Ne yapacakmış da zor durumda kalacakmış? Söyle bakayım sen onu bana. Ha? Gülben, sen benden bir şey mi saklıyorsun?
Son kez söylüyorum. Ver telefonumu.
Vermeyeceğim. Sen eski Gülben olana kadar ben bu telefonu vermeyeceğim. Yap şimdi ne yapacaksan.
Çıkın odamdan.
Bir süre evden çıkmanı istemiyorum.
Onları benden korumak istiyorsun.
Hayır. Seni kendinden korumak istiyorum.